Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, yaklaşık iki iki buçuk haftadır e, bir restoranta garson olarak işe girdim. İşte işe almadan önce e, bazen böyle training falan diyorlar. Hani training olarak algılıyorsunuz ama trial diye e, bir şey diyorlar size. Bu da deneme aslında. Training işe alım sürecinden sonra e, training oluyor. Bu diğer söylediğim e, trial ise işe alım sürecinden önce, yani daha siz böyle bir kontrat imzalamadan e, size diyorlar ki işte ya bu bir trial, hani ona göre bil falan diyorlar. E, bunu demelerinin nedeni bu trial dediklerinde eğerse siz hani ne kadar çalışsanız da hani aa işe alındım herhalde hani e, deniyorlar ya falan deseniz bile bazen de işe almayabiliyorlar. E, trial demelerinin nedeni de size para vermek zorunda değiller. Aslında bunu belirtiyorlar. Yani para da verebiliriz, vermeye de biliriz. Ona göre e, bu duruma getiriyorlar. Ama bana böyle e, işe başlamaya başladıktan sonra, başlamadan önce daha zaten dediler ki biz sana bu çalıştığının parasını vereceğiz yani merak etme yaptılar. E, okuldaki arkadaşlarımdan onlara da böyle almışlar, on saat on beş saat falan çalıştırmışlar. Ondan sonra da bir daha aramamışlar. Paralarını da vermemişler. E, o yüzden bunlara çok dikkat etmenizi, dikkat etmenizi öneririm. Onun haricinde benim konularım çalınmış ya. <laughs> Ben böyle biraz YouTube'u gezdim, dedim İrlanda'da ne var ne var ne yok falan. Millet neler atmış böyle bakıyorum. Ya belki tabii ki de benden önce tabii ki de açan ve daha popüler kanallar var bunlardan bahseden de. Böyle gördüm ki aa dedim <laughs> benim söylediklerimin aynısı söyleniyor sanki diyorum böyle videoda. Acaba herkes mi aynı şeyleri söylüyor bilmiyorum. Yani çok da takip etmiyorum ama hani bu e, video çekmediğim süreçte hani bir gireyim bakayım hani insanlar bir şeyler çekmiş mi çekmemiş mi, hani neler demişler diye. Aha dedim böyle aynı cümleler <laughs> sanki bazılarına dedim aynı cümleler ya falan. Ya çal- çalmışlar be kardeşim. Yapacak bir şey yok. Burada nasıl kalınır? Yani gerçekten bazı e, şeyler oluyor, sorunlar oluyor, sorular oluyor. Yani benim amacım hani ben burada kalayım, işte beş yıl boyunca bu iş, bu tür işlerde çalışayım, işte e, kendi istediklerime asıl amacımdan e, sapayım değildi. Hani geleyim, <laughs> İngilizceyi ben öğreneyim, e, ondan sonra da başka şeylere e, yönelirim gibi düşünmüştüm. Ya da hani yüksek lisans amacım vardı. Ama şu anda bu amaç biraz arkada kaldı gibi gözüküyor. Çünkü e, böyle ikinci bir dil okulu al, yani al, kalmak isterseniz ikinci yani yirmi dört ay boyunca artık yirmi dört yani iki üç kere alabileceğiniz bir dil okulu var sonuçta.
Yani insanlar şu sıralar zaten hani e, çoğunlukla duyuyorum. Herkes şey diyor böyle. Bir kafede oturduğunuzda da karşılaşıyorsunuz. Çünkü herkes aynı şeyi konuşuyor yani. Ben bir İspanyol bir şey anlamam ama Türklerle de e, karşılaştığınız için kafelerde ya da şeylerde herkes aynı sorunu konuşuyor. Bir ev, bir de herkes şey diyor. İkinci okulda alırım giderim. <laughs> Ya ben çoğunlukla böyle şeylere de inanmıyorum böyle. İnsanlar diyor ki gitmeyeceğim. Hani yani herkes böyle özellikle hani öyle bir konuşuyorlar ki böyle ben gitmeyeceğim, yani işte ben gideceğim, ben yapamıyorum, ben şöyleyim, ben böyleyim. Yani her, sürekli böyle bir negatiflik konuşuluyor. Sürekli böyle bir dert konuşuluyor. Ya dert burada da yani konuşulması bitmeyen bir şey. Ee, tabii ki de anlıyorum, tamam sürekli bir şeyler çıkıyor ama ya sürekli de hani böyle hani dert de konuşulmaz. Yani o kafa karışıklığından dolayı bir bakıyorsunuz her, sürekli bir çevreniz herkes falan bir bakıyorsun dert konuşuyor. Yani herkes şey diyor, yani ikinciye de alırım, e, sonra e, dönerim işte ya böyle diyorlar ama ben e, çok da inanmıyorum. Hani bu insanlar hani çevrelerinde böyle yansıtıyor ama bir bakıyorsunuz ki kalan kalmış yani. Hani dönüyordun kardeşim, dönmem, dönmüyorsun demek ki. E, şikayet ediyorsun, milleti şişiriyorsun, <laughs> sonra da burada kalıyorsun. İçindeki pisliği döküyorsun <laughs> başkalarına, sonra da burada kalıyorsun. Yani o da bana mantıklı gelmiyor. Yüksek lisansı biraz araştırmıştım zaten burada da ki pahalı olduğunu biliyorum. Gerçekten başka Avrupa ülkelerine baktığımda, kıyasladığımda İrlanda'nın yüksek lisans hani fiyatları gerçekten çok pahalı. Keza üniversite fiyatları, üniversite üniversite ile alakalı her şey çok pahalı arkadaşlar. Şöyle yani üniversiteden üç üstü bir ortalama, ortalamanız varsa ki keza benim bölümüm zaten e, böyle yüksek lisansı yirmi bin euro civarında. Göre değişiyor. Yani yapacağınız yüksek lisansa göre e, benim şeyimde özellikle e, bazı konu başlıkları da değişiyor. Onlara göre böyle bir on yedi bin euro, yirmi bin euro, on beş bin euro gibi bir skala oluyor. Ama bu skalaya baktığında, bu, baktığınızda bu arada üç üstü bir ortalamanız varsa e, yaklaşık böyle bir yedi bin euroya kadar, o da hani okula kalmış. E, oradan hani fiyatı düşüyor. E, dolayısıyla bu şey burs olarak okulun verdiği, yani scholarship dedikleri, bir tek bundan yararlanabiliyorsunuz. Yani okulun fiyatı düşüyor. Üstüne üstlük siz bir yıl yapmak zorundasınız. Part time seçeneğini seçemiyorsunuz. E, full time seçeneğini seç, seçebil, seçmek zorundaymışsınız. Çünkü devlet, yani şu an siz yıllık bir G N I B'niz olmadığı için part time seçeneğine ekstradan başvuramıyormuşsunuz yani. Çünkü e, devlet e, full time bir yıl boyunca okuduğunuzda zaten size bir yıl artı bir yıl daha yaklaşık iki yıl oturum izni hakkı veriyor. Ki full time yapabiliyorsunuz. Bu full time'da yaparken de ben şey e, duymuştum zaten hani bazı yapanlardan, aynı zamanda sınıflarda öğretmenlik de yapıyorsunuz. Yani bunun alıştırmasını da yapıyorsunuz. E, sınıflara, derslere giriyorsunuz.
Ya ama onun haricinde en büyük problemi para olduğunu düşünüyorum. Çünkü paranız yoksa zaten <laughs> okuyamazsınız. Sen euro kredi çekersiniz. Öğrencilere altı bin euroya kadar kredi çek, e, çekme hakkı var. E, geri ödemesi de altı bin iki yüz. Çok bir şey değil. E, kendinize güveniyorsanız zaten ve işinize de güveniyorsanız zaten ödersiniz. Ama o, sadece olay altı bine yetmiyor. Yani geri kalan parayı nereden vereceksin? Ve çalıştığınız iş de size zaten o kadar para getirmiyor. Hem bunu öderken hem bir yanda da hani yüksek lisans yapmak gerçekten çok stresli bir, e, boyuta ulaşacağından dolayı anlamsız geliyor açıkçası bana. Ee, onun haricinde zaten evde kalıp kalmayacağınız belli değil. Sürekli bir ev değiştirmek zorundasınız. Ev aramak zorundasınız. Ee, iş yani iş olmasa iş aramak zorundasınız. Zaten haft-, sizin haftada yirmi saat çalışma izniniz var yazdan, yazın yani yazdan sonra. Ee, ama hani bazı yerler şey yapabiliyor. E, yirmi saat hani ben gösteririm, geri kalanını elden veririm, istediğin kadar, e, shift alırsın derse orası size kalmış. Ama kiminiz varsa tabii ki de burada rahatlıkla okuyabilirsiniz. Üniversiteye başvurabilirsiniz. Ama böyle bir üniversite için ayrılmış ayrı bir bütçeniz yoksa, hani bir şeyiniz yoksa kısacası biraz zor. <laughs> E, o yüzden e, bunları söylemek istedim ben de. Biraz hani insan, e, üzülüyor açıkçası, yani böyle bir de hayal kırıklığı. Ha bir de ben burada böyle hani burayı tabii ki de sevdim, sevmedim demeyeceğim. Hani yaşanılabilir, e, bir yer. Hani gezdiğiniz, şey yaptığınız vakit güzel oluyor. Ama tam haricinde gel, hani neredeyse zaten bir işte eğer çalışıp da bir yılınızı dolduruyorsanız e zaten stamp'e başvurunuz geliyor. Şu an hani garson olarak çalışıyorum. İkinci dil okulunu alıp burada hani bu zamana kadar çalışsam, e, zaten bir yıllık bir süreç olmuş olacak. Ben de stamp'e başvurabiliyorum. Ama kalırsa kapora vermeniz gerekiyor. Çünkü her ay dil okulu fiyatı yükseliyor. Yani neden bilmiyorum ama işte bir ay öncesinde bin dört yüzdü, şu an bin yedi yüz. İşte Ağustos'ta yükselecek diyorlar. İşte yüz euro kapora veriyorsunuz. Gitmeseniz bile o yüz euroluk kaporayı unutacaksınız yani. Hava bir anda ne güzel oldu. Gördünüz. Gerçekten bu bir örnek, kanıt. Yani bir anda ne kadar güzel oldu ama. <laughs> Bir anda ne kadar sıcak, böyle çok güzel bulutlar, yeşillik. Bayağı bir iyi oldu. Öyle yani burada da kalanlar, böyle geri gitmeyi düşünenler, tadını, tadını çıkartın. Ondan sonra da ne yapmak istiyorsanız ona göre planınızı, programınızı yaparsınız. Ama genel olarak baktığım, e, baktığımız vakit hani yani şehir güzel, o güzel, bu güzel, şu güzel falan derken işte bir yurt dışında yaşıyorsunuz, yurt dışı şeyiniz var. Ben de dedim artık işte böyle bir video çekeyim. Ee, paylaşayım bu tarz şeyleri. Bir anda böyle bir modum düştü <laughs> farkındaysanız. Böyle bir anda bir şeyim, enerjim böyle. Evet, düştü.
Neyse. Ee, yeni bir videoda tekrardan bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abi benim enerjim gerçekten düştü. Aç ayı oynamaz derler. <laughs> Aç aç video çekilmiyor gerçekten. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.